Yıldırım çaktı. Yani tam ben olduğum yere de vurmak üzere oldu. Telefonu fırlattım ben.
Yıldırım hemen yakınındaki bahçeye düştü. Bahçedeki çardak alev alev yandı. Olay Erzurum'un Yakutiye ilçesine bağlı Dadaşköy mahallesinde yaşandı. Hayrullah Karagül kırsal alanda hayvanlarını otlatıyordu. Tam o sırada yıldırım düştüğünü fark etti. Hemen elindeki cep telefonunu uzağa fırlattı. Etrafına bakınırken de yıldırımın nereye düştüğünü anladı.
Yıldırım çaktı. Yani tam ben olduğum yere de vurmak üzere oldu. Telefonu fırlattım ben. Döndüm arkamı için komşumun buraya yani.
Yıldırım komşusunun bahçesine düşmüştü. Bahçenin yan tarafındaki çardağın alevler içinde olduğunu gördü. Hemen bahçe sahibini ve itfaiyeyi aradı. İhbar üzerine olay yerine giden ekipler yangını kısa sürede söndürdü. Neyse ki olayda can kaybı yaşanmadı.
Ben de yani.